Söylesene kız.
Senin sana bir iyi bir kötü haberim var. Şimdi önce hangisini vereyim?
Önce benim kalp krizi haberimi ver. O flash haber çünkü ve her an olabilir. Önce iyi söyle lan.
İyi haber büyük ihtimalle hamile değilmişim. Yanlış alarmmış.
Oh gözümüz aydın.
Ama ben yine de yarın doktora gideceğim çünkü randevumu önceden aldım. Yani ayıp olur şimdi bekle. Ama yanlış alarm yani belli.
İyi iyi, ben de gelirim seninle doktora. Kötü haber ne ki kız?
Greyfurt bitmiş.
Tülay, sen hamile kalamazsın ki. Doğal seleksiyon diye bir şey var. Bir canlının çoğalabilmesi için asgari bir beyin kapasitesi gerekiyordur muhakkak. Ve bu sende yok.
Sen bana kötü bir şey mi dedin, ben öyle hissettim.
Ay kız bana bak. Selahattin abiye iyi haberi verdin mi?
10 dakika önce aradım. Dedim Selahattin sana bir haberim var ama telefonda diyemem. Gel dedim. Yavru ceylan gibi seke seke geliyordur.
İyi. Yolda kalp krizi geçirip <gasps> diye gitmezse 5 dakikaya burada.
Güzel haberi aldı, böyle bir gevşedi. Kız günlerdir uyumamış. 5 saattir şekerleme yapıyor seni. <laughs> Ay uyandı, dur uyandı. Hadi sana iyi sahneler, haydi.
Ah. 15 dakika kestirdim. Nasıl dinlenmişim, nasıl dinlenmişim ya. Allah Allah. Tülay, saat kaç?
Aşkısı 8'i 1 geçiyor. 2 geçiyor. 3 geçiyor. 4 geçiyor. Kız zaman nasıl akıyor ya?
Lan saniyeleri sayma geri zekalı. Lan 12 cevapsız çağrı evden.
Ya bir yere takılmıştır, bir arkadaşlarını görmüştür.
Rock gitaristi mi baban oğlum ya? Nerede arkadaşlarını görüp takılacak?
Ne yapsak az daha beklesek mi?
Ya yalan dolan da olsa arayıp bir haber verirdi ya.
Bayi toplantısı uzadı de ne bileyim Selahattin abi bana ne ya? Ya hep antin kuntin şeyler istiyorum benden ya. Bir kere 1 Nisan yarın. Ha şimdi saat 1:30 oldu. Bilfiil 1 Nisan'a. Uyku apsesi değil, uyku apnesi. Hastanede odayı nasıl yapacağız? Kiraya zam yapmazsınız geliyorum. Ya sen şu anda pazarlık yapacak durumda mısın acaba benimle? İyi tamam. Bir kız gelecekti zaten ekti nedense. Geliyorum ben. Hadi. Düşüp kalmış yazık sokakta. Tek başına. Bir uyumak, bir uyumak. Horlama çok ciddi bir hastalıktır biliyorsunuz.
Nasıl yani böyle ayakta uyuyup düşmüş yerlere öyle mi?
Ay yarası beresi var mı ya? Bileydi biraz şeydi ama.
Bileği iyi, gönlü yaralı. Düşmüşüm kalmışım sokakta öyle sahipsiz, batsın bu dünya, horlayanla dalga geçene yazıklar olsun şeklinde konuştu.
Görebilir miyiz?
Görmeniz gereken şu, horlama çok ciddi bir hastalıktır. Hiç de öyle dalga geçilecek bir şey değildir. Bırakın doya doya horlasın.
Arkadaş sen kendin şikayet ettin ejderha diye.
Ah!
Ay, biz de diyoruz bu adam bu saatlere kadar nerede ya?
Çok hastayım.
Buyurun kendiniz görün neredeydi.
Ay!
Baygın mı?
Konuşabilir mi?
Hastayı yormayın.
Hemşire hanım bu nasıl bir oda yahu? Serum merum bir şey takıverseydiniz.
Burası malzeme odası. Ne işiniz var ki sizin burada?
1 Nisan!
Ne?
12'yi geçtiği için ilk şakayı yapan Selahattin abi olmak istedi mi?
Bora'yla beraber saat geç olsun diye kahvelerde bekleyip duruyoruz. Başka da bir şey yapmıyoruz.
<laughs> Siz iyice merak edin de daha komiklik olsun diye.
Neresi komik ki bunun? E biz panik olduk.
Horlayanla dalga geçenin hali budur işte. <laughs>
Bence fena değil ya. Hakkını verelim. Organize, ders verici, sürprizli.
Allah! Allah!
1 Nisan!
<laughs> Of oğlum ya, of oğlum ya, of!
Plastik ya, eğitim amaçlı.
Oğlum nasıl bir espri anlayışın var ya senin?
Kendi tarzımda.
Nereden çıktı ki bu?
Yunanistan'dan ödünç aldım.
Kaç para verdiniz ki buna? Gidip en lüküsünden almışsınızdır siz.
Bu kadar farklı bakış açılarını aynı mizah anlayışında buluşturamam ki ben.
Bu bir yerde kullanılmaz ki bir daha da. İskeletsiz bir adam bulucun da takıcın. Hep israf, hep.
Bana bak. Bu çocuk Selahattin'den mi?
Ah! Kimden olacak ki ya?
Selahattin'den de iyi çıkmış Gülistan. Çok yakışıklı be.
<laughs> Sağ olasın. Evet, yakışıklı, zengin aile çocuğu. <laughs> İmkanlarımız da çok geniş. Öyle alıştı. Allah belli çevrelerden dengiyle karşılaştırsın. Aa gel reis gel.
Reis, şirketin birçok elemanlarından.
Sayın Kocabaş dedi ki para durumları sıkışık, kendilerini zengin sana böyle savurmasınlar, kemer sıksınlar dedi.
Ay yazık.
Aa, nereden çıkmış ki o ya? Ha şey, o uçak alma olayı bağlamında demiştir.
Niye uçağı hemşerim? Avokado pahalamada dedi. Bir erzak listesi vermesin, Akdeniz ikliminde yetişen meyve sebze yok. Papaya, avokado, mango. Ayağını yorganına göre uzatsınlar. Tropikal meyvelere ne bu coşku dedi. Nüfus kütükleri ekvatordan mıymış dedi.
Döndü mü yine mercimek günleri? Gülistan ne çektiniz be?
Vasfiye teyze bak bunu yeni aldım. Her hafta bir ödüllendiriyorum kendimi. Bak bak.
Altın al da sıkışınca satarsın. Yarın ne olacağınız belli mi kızım be?
Aman belli belli.
Bak bu servetin na buradan buraya bileziği vardı. Şehmuz Bey bir gün çekti aldı hepsini. Ver dedi. Ha? Ne dedi orada Servet?
Ver dedi. İnşaat yapacağım dedi. Lazım dedi.
Bu ne ağladı, ne ağladı. Ay koskoca kadının sümükleri aktı Gülistan. Ne çektin be Servet?
Babam misliyle yerine koymuştur muhakkak.
İnşallah koymuştur.
İyi akşamlar efendim. Borcunuzdan dolayı haciz için geldik.
Ah!
Ne borcu ya? <laughs>
Ay eleminiz, kederiniz bitmedi be Gülistan be.
Alo, Gülistan Hanım. Bora ben. Ya şimdi hastanedeyiz de Selahattin abiyle. Tansiyonu düşmüş, baygınlık geçirmiş. Böyle bayağı merdivenli sokaktan aşağı yuvarlanmış, ayağını kırmış. Başında da birkaç tane... Efendim?
Bora Bey lütfen bizim girecek halimiz yok. 1 Nisan bitti artık. Selahattin'e söyleyin çabuk kalksın evine gelsin lütfen. Beyefendi nereye gidiyor o fırın lütfen izin ver. Bizim bir borcumuz yok ya.
Televizyonu alalım. İçeride de buzdolabı vardı.
Ay çocuğum yemek dolu onun içi.
Ay tam dedim altın alaydın diye çat kapı.
Şom ağızlısın çünkü Vasfiye teyze. Şom ağızlısın.
Hep iyi niyetimden Gülistan içime doğuyor.
Beyefendi nereye onlar? Bir dakika lütfen konuşabilir miyiz?
Ay.
Ben elinizdekine bakabilirim.
Bu nasıl iş ya? Bu nasıl iş?
Hep siz mi şaka yapacaksınız kızım? Bu da benim bir Nisan şakam. <laughs> Harcayın bakalım bol keseden. Eve yalandan haciz gelince ne oldunuz?
Komik olmayabilir. Bu da benim tarzım.
Allah Allah. Babam şaka yapmış ya. İcra falan değil yani.
E komik de değil.
Evet. Bence de ama yani şaka işte. <laughs> Yani bir borç yok.
Öyle mi Gülistan?
Allah Allah, sen bana inanmıyor musun ya?
Allah sağlık afiyet versin be kızım.
Orası öyle de yani bizim paramız da var, sağlık afiyetimiz de. Bir maddi meselemiz de yok zaten yani. Anlattığım gibi. Ailemizin keyfini de soracak olursan... Oho! Hep böyle şakalar, sağlık, afiyet, neşe, ahenk içinde. İskelet olabilir tahminimce, zannımca. Eylem! Kız kendini asmış.
Kız nasıl ev bu be?
Bizim yüzümüzden mi?
Ay bayılacağım. Asmış tavandan.
Ya niye asmış?
Gülistan, ütüsü bozulmasın diye değil herhalde be kızım. Vardı bir derdi tasası. Kim bilir ne çekti be.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.